Daha ne yapacaksın amınım? Hepsini açmışsın.
Boşa. Boşa oynuyor. Boşa. Ne oluyor oğlum? Base kim? Base gitmedi.
Getting us more intel. Sending drone!
One Op 4 remaining. The defuser is no longer in your possession.
Lan defuser düştü.
Op 4 eliminated.
Hello ne?
Friendly mission successful.
<laughs> Hello ne oğlum? Hello.
Nasıl bir 50 lan?
Alsan level'ına göre hepsi gelir ya. Sıkıntı olmaz. Şey yani. Zırhlar.
Ne zaman bitiyor?
Aa, kaç günü kaldıydı herhalde ya. Belki 3-4 gün. Bakayım ben.
3-4 gün mü?
He.
Need to use your drone to locate a bomb.
Oğlum adamlar burada değil. Alt, en altta.
En alttalar mı?
Burada değiller. Sanırım en alt. En alt.
O zaman şimdi siktim onları.
10 seconds to insertion.
Aldım. Çırak.
5 seconds to go.
Ananı bana koşana kadar öleceğim ben.
You must locate and defuse a bomb.
Ol yok. Vigil yok. Base kill'e gelmedi.
I'm changing back!
Bu ne? Drone atayım mı? Bekle ben atayım.
Başka bir şey var. Solda adam olabilir ya.
Patlatabileceğim.
Dur drone'layayım bir.
Ah burada.
Clear bro.
Changing magazines.
Ne biçim drop lan bu?
All set to blow it up.
Disabling electronics.
Knock knock.
Op 4 bomb has been located.
Burada
The defuser
O.
burada da solda biri.
is no longer in your possession.
Low, low değil.
Op 4 neutralized. Mission successful.
İki taraftan kurşun yemişim.
Nasıl oluyormuş?
Ata kulliye geldi. Ata ve kulliye.
Orası bir çocuğu nasıl oluyormuş?
Dur bir daha aynı yere alırlar mı?
Neden olmasın? Özürlüler çünkü. Maçlar 5 dakika sürüyor. 15 dakikadır oynuyoruz.
Süper oğlum, boş ver boş ver.
Süper süper maşallah nazar değmesin. <laughs>
Tam oyunu terk etti, ne yapacağız?
We need to locate a bomb.
Herif bir de kill alıyordu. Allah.
Oturup ağlayalım istersen.
Maçlar 5 dakika dedikten sonra bizim maçların geldiği hal.
Down dedi.
Your drone has found a bomb. 10 seconds to go.
Adam yok.
Yapacak bir şey yok.
Insertion in 5 seconds.
Killleri kim alacak oğlum?
Bandit aldı.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bandit almışlar.
Tamam. Güzel.
Oh yo.
Yani on the floor like that.
Ne yapıyor la deliye bak.
Biri dışarı mı sıktı? Aa, smoke var yakında hem de.
Osurdu. Oo güzel.
Ne yapıyor la bu deli?
Drones active.
Ne zaman gidecek lan?
Soldaymış. Tam solda.
Canı çok az ya onun.
Öldü. Öldü mü lan?
Device is going dark.
Set to blow it.
Disabling electronics.
Going live! Traces the
Bak.
Ops.
Aa düşmemiş. Bir daha atayım mı? Gerek yok.
Yok dayı şu an.
Tossing EMP grenade.
Oğlum değecek mi bu? Sağda var biri. Ha solda solda. Left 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 left.
Op 4 last operator standing.
On your feet!
Oğlum kapkan var ha. Yardır yardır girmeyin hadi. Dedikten sonra benim çırılçıplak kuruluş.
Defuser is active, protected at all costs.
Level set.
Nerede lan?
Nerede lan? Şu karşıda.
Burada burada burada.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Kapite onun oraya kaçtı.
Nasıl koştu oğlum? <laughs> Ayağından vurup taklaya getirmiş adam. Geldi mi lan?
Alış kızım alış.
Helal olsun, gelmiş adam. Yetimhane.
Alış kızım alış.
Burada ortam böyle mi ki ortam? Demiyorsun da.
Ben ne yapacağım ya? Kapkan aldım Kapkan.
Protect the bombs.
Initiate jammer. Activate jammer.
Jammer ready to activate.
Dayı buraya yol açacağız mı ya?
Abi burayı niye yaptınız?
10 seconds remaining.
E nereye yaptı?
Ya amına koyayım.
Ne yapmışlar?
5 seconds and counting.
Hangi geri zekalı
Ha açtı mı? Altı mı açtı? Tamam.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
amına Bunlar kendilerince bir şeyler yapıyorlar da birader.
Jammer ready.
Arra yedik amına koyayım ya. Açmışlar arkayı. İyi siktiler daha bu sefer.
Bir de herif. Lan nasıl patlıyor?
Nasıl sıçtım, çakal izliyor beni. Öleceğim ben.
Op 4 found a bomb. You must defend it. Someone exposed you.
Hile mi var ya bunda? Bana yardım edebileceğiniz mi? Geldi adam.
Adam solda da. Ya anasını sikeyim böyle oyunu. Kanka nasıl kaybettik burayı ya? Of.
Friendly, last operator standing.
Abi Commander yüzünden verdik.
Anasını satayım gerçekten.
Şey not an about Commander değil. Yok artık ya. Beni vuruşa bak.
En alt alalım gözünü seveyim kanka. Alacağımız yeri verdik ya, inanılmaz bir oyun.
Mission critical. Bomb defuser activated. Op 4, last stop standing.
Oğlum nasıl oynama bu? Ya adam wall atıyor amına koyayım. Böyle saçma iş mi olur?
Commander mı?
Yok karşısı.
Baksana şuna sen.
Oo yapacak hiçbir şey yok.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Şuna bak orospu çocuğu.
Oğlum benim yerim açığa çıktı. Çakal spotladı. Sonra spot geçti. Vol attı adam bana. Spotlanmadan sonra vuruyor yani.
Hani alt alalım Allah aşkına.
Saçma bir şey.
Ne salak bir şey roundtu kanka bu ya.
Mira oynuyorlar. Bilmiyorum, garip şey.
Protect the bombs.
Oynayışlar.
Ne aldı?
Op 4 located a bomb. Protect it.
Değişik. Bak bu Mira özürlü. Ya hiçbir reinforcelamamış abi.
Ben nereye koyacak birini bilmem şey yaptım da.
10 seconds.
Hiçbir yere koymadım.
5 seconds.
Ne yapıyor amına koyayım bu adam?
Ne ulaştı kanka ya.
Op 4 has located a bomb.
Her yeri deldi kanka bu ya.
Ya bu adamın oynayışı oynayış değil de.
Reloading!
Daha hayırlısı.
Calibrating air compression. All set. Reloading.
Evet. Kanka Allah aşkına üstünlük bizdeyken neden böyle yapıyor bunlar?
Bir dakika, adam var. Ananı sik.
Reload! Enemy spotted. Basement.
Op 4 last stop standing.
I'm reloading.
Son adam yüz yukarıda.
Nasıl, nerede?
Ha burada burada, benim burada. Merdivende.
Tamam.
4 numara. Öldüm ama 50 HP. Orada herif. Gelsene.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Anasını satayım. Üstünlük bizde, herifler pencereden baktı. İkisi de HS yedi. Saçmalığa bak.
Kanka savaş bileti şahane ya deyip çıkardığın şey.